Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında? Ne
Seninle evlenebilmek için kaç para kazanmam gerekiyor?
Ay maşallah.
Bu sabah annem bana sabaha kadar kimle konuştuğumu sordu. İşin garibi dün gece sabaha kadar uyudum. Gece bir kamera koysam iyi olacak.
Baba vergi ke, ölüyoruz ke.
İşte bilim insanlarının kaydettiği dünyanın sesi.
Kanka yok! Abicim beni bir bırak!
Ve bu devirde öğrenci olmak da kolay değil. Bakın daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldık.
Gülümse bakayım.
Hı. Hiç de gülümseyemiyor.
Neden?
Gülesim yok.
İlk esprim geliyor arkadaşlar, buna çok güveniyorum. Hani böyle bir hani şey oradan da bakıyor, oradan giriyor ya. Hiç yemedi hocam.
Korkuyorum lan. otuz bir.
Musunuz?
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım, hop.
Sergen, sen değil miydin eve eşya alacağım bana yardım edin diyen?
Evet.
E sabahtan beri her şeyin en iyi fiyatını bulalım diye oradan oraya koşturuyoruz biz. Sen niye koşmuyorsun?
Kızlar ben koşsam Barcelona'da oynardım.
Ay ne güzel çiğniyorsun bayrağı.
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanızdakini.
Ben can, ben cansızım, cansız.
Kendinize gelin lan, ayıp lan size. Kendinize gelin lan baba.
Hayırdır birader, sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Ağzını burnunu kırdırtırım, gelin lan. Hayırdır kardeş? Ha? Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum?
Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot. Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ee, ne haber lan babalık? Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Telefonla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Babama ev, ev boş gel yazdım demiş.
Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Bana kırmızı rengi veren madde, bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne.
Şimdi bu arabayı bir saat kullandığın zaman evet. altmış dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı.
Oha.
Vay anasını be.
Kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen miyim?
Sanıyorum bir ilişkiden e, hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir
Kalk ayağa.
Bir saat.
İnşallah ödemeyi aldın.
Ya bir rahat dur ya. Ay aşkım ilk kez dokunuyorum. Çok garip bir şey. beş dakika sonra. Ya siz ne orospusunuz? Bu ne oğlum ya? Allah <laughs> ya şu mimleri benim üstümden yapmayın. O elli tane şey yapmışsın.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlara çok güldük.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuk.
Arkadaşlar kimseyi kırmak, üzmek istemem. Biliyorum elbet benim görüşüme katılmayacak, bana karşı çıkacak, kızacaklar olacaktır ama yurt dışında yaşamak sizin sandığınız kadar güzel bir şey değil. Çok daha güzel bir şey. <laughs> Şuraya baksana abi, sandığından kat kat iyi bir şey.
Benim
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu? Sustum.
Ya merhaba, nasılsın?
Ne diyorsun oğlum? Aha! Hayırdır lan? Git lan buradan! Yavşak!
Bakayım mı tadına?
Bak.
Ama bu normal kar.
Gerçek.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağacak.
Efendim?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Ya görmüyor musun işte?
I U yazıyor.
Ya nasıl I U yazıyor?
<laughs> Çok iyi.
Beni konuşturabileceğini mi sandın? Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Burada her şey bir garip çalışıyor. Her şey bir... Anlamadım ben. Bu ne? Ananı...
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Abla uyan ya.
O benim şarj aletim mi İrem? Ya. Ver şarj aletimi geri. Şarjın yüzde kaçta? Yüzde sıfır şarjım. Ya oha. Geri zekalı. Ay ya telefonu bozacağım ya. <laughs> Eğer ölürsen peşini bırakmam bak. Ben buradan çıkana kadar eşyalarıma dokunmayacaksın. Kabuslarına girerim. Seni geceleri altına işetirim bak. Keşke senin yerinde ben olsaydım.
Aşkım kamp yapmaya gittim, bir hafta döneceğim. Cehennemin dibine git. Bu ne şimdi? Sen nereye git? Gidebilirsin tabii ki gidebilirsin. Sen çok çalışıyor, çok yoruluyor.
Lan oğlum değmez, bırak lan. Gel lan gel. Gel bir sigara yak oğlum, gel bir sigara yak. Biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Gel.
Hadi bana yemek yap, karnım aç benim, bana yemek hazırla.
Hayır düzgün konuş benimle.
Ben konuşmuyorum konuşmuyorum.
Gerizekalı.
Ya yemek yoksa insan gibi yok da ne vuruyorsun ya?
Oruç tutuyor musunuz?
Aa, bende yok o.
Nasıl yok?
Yok.
Millet aç.
Ne yapayım?
Elinde ekmek var.
Var.
Ağzına attın, utanmıyorsun.
Utanmıyorum abi.
Hiç utanmıyorum. Cehennemde yanacaksın.
Yanarız abi.
Sen oruç tutsan Allah sana bereket verir.
Ha. Ha.
Şurada araba senin olurdu o araba.
Ha. Ha, o araba benim.
Nasıl?
Ha, benim. Ha.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtır? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Ay, ay ne salaksın be, ölüyorduk ama.
Salak. Kamyon geliyor. Gerizekalı. Böyle fantazi mi olur? Çek elini ayağını.
Romantizm olsun diye.
Önüne bak. Abi sen hangi dine mensupsun?
Vallahi ben hepsine inanıyorum.
Saçmalama abi, olur mu öyle şey ya?
Ahirette yerimiz garanti olsun.